Sayın milletvekilleri, okunan tezkereye göre Adalet Bakanı olarak atanmış bulunan Yozgat Milletvekili Sayın Bekir Bozdağ'ın Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeliği 29 Ocak 2022 Cumartesi tarihi itibariyle sona ermiş bulunmaktadır. Anayasanın 106. maddesi gereğince Sayın Bakan'ın Anayasanın 81. maddesinde yazılı şekilde Türkiye Büyük Millet Meclisi önünde and içmesi gerekmektedir. Sayın Bakan'ı and içmek üzere Genel Kurul Salonu'na davet ediyorum. Buyurun Sayın Bakan.
Devletin varlığı ve bağımsızlığını, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü, milletin kayıtsız ve şartsız egemenliğini koruyacağıma, hukukun üstünlüğüne, demokratik ve laik cumhuriyete ve Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağıma, toplumun huzur ve refahı, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde herkesin insan haklarından ve temel hürriyetlerden yararlanması ülküsünden ve anayasaya sadakatten ayrılmayacağıma, büyük Türk milleti önünde namusum ve şerefim üzerine and içerim.
Evet. Sayın Bozdağ, yeni görevinizde muvaffakiyetler diliyoruz. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı arz ediyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz. Sayın milletvekilleri, birleşime 5 dakika ara veriyorum.